Evet arkadaşlar, geçen hafta Hudutsuz Sevda'da heyecan dolu bir bölümü geride bıraktık. Nihayet Tamer'in yakalandığını ve infaz edildiğini gördük. İçimin yağları eridi resmen. Şu anda keyiften dört köşe bile sayılırım. Ama Levent'in ölümü yine de üzücü benim için. Gerçi menajerinin dediğine göre aslında 8 bölümlük bir karaktermiş. Biz sevdiğimiz için 30 bölüm daha anlaşmışlar. Öyle olmuş yani. Neyse, dediğim gibi artık Tamer'in öldüğünü gördük. İçim rahatladı. İçlerindeki yılanı başını ezdiler. Güzel bir bölümdü. Zeynep'le Halil İbo da barışırsa güzel olacak diyorum da o sezon finalini bulur herhalde onların barışması falan. Ya da ikinci sezona da sarkabilir. Arkadaşlar, bu haftalık da yorumum bu kadardı. Haftaya Perşembe bakalım neler olacak. Hoşçakalın.